Mahalle dediğin sadece sokaklar ve evler değildir. Bir mahallede daha fazlası vardır. Ömür boyu sürecek arkadaşlıklar vardır. Samimiyet vardır, insan sıcaklığı vardır. Orada çocukluğumuzu özgür ve güven içinde yaşarız. Lafta değil, gerçekten komşuluk yapan insanlar vardır. İşte bizim mahalle, annemle babamın hep anlattığı, çocukluklarının geçtiği gibi bir mahalle.
İşte biz bu duyguları yaşamanız için yola çıktık. Gelişen Kuşadası'nda sizlere her zaman daha iyisini sunmak için çalışıyoruz. Coldwell Banker ADA Gayrimenkul.
Coldwell Banker.